Biraz dışarıya çıkalım, hava alalım. Değil mi?
Tamam kanka.
Hadi kanka gidelim. Lan, lan bu. Ha lan kanka ne oluyor? Allah! <laughs> Ulan demek beni polise şikayet edersiniz ha. Hapishaneden kaçtım. <laughs> Alın lan siz alın. Oo, kanka ne oluyor? Ah neredeyiz biz ya? Ah kanka lan kaçırmışlar bizi. Kanka kapıda bir koruma var, dikkatli ol. Ya benim yanımda bıçak var. Gel ellerimizi keselim ya. Hadi şöyle keseyim. Pıt pıt pıt. Tamam kanka kestim. Hadi gel seninkini de hemen şöyle keselim. Kanka sessiz ol, kapıda koruma var. Plan yapalım.
Sağ ol kanka ya.
Ne demek oğlum, bir şeydir, gel ben onu çağıracağım, sonra arkadan vuralım kanka. Hadi bakalım tamam. Koruma. Tuvaletim geldi. Lan ne var lan, geliyorum lan. Geldi kanka. Hadi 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 hadi. Al lan al sana, vur kanka vur. Pat şaplak.
Al lan sana, al lan al.
Kanka güzel, ben şu kutuyu giyineceğim. Sen de e, o adamın o adamın üzerindeki giyin. Oo kanka adam da sarışın, sen de sarışınsın. Güzel oldun vallahi, tamam çok güzel. Ben de kutuyu giyineceğim. Sen sonra beni patronun yanına aparacaksın. Bu arada bizim evdediler ya. Sonra ben kutudan çıkıp patrona bir tane vuracağım, rehin alacağım. Hadi kanka o zaman. Bence bizim evdeler ya. Zaten adamın arabası var. Korumanın arabasının anahtarını ben aldım kanka. Çalıştırıp hemen bizim eve gideriz. Şimdi kanka ben giyiniyorum. Sen de burada kal kanka. Aman ha dikkatli ol. Başka biri ge- ge- gelebilir. Ben hemen şöyle giyineyim. Oh nasıl oldum kanka?
Kanka güzel oldun.
Vay sağ ol kanka. Neyse kanka hadi biz hemen gidelim. Hemen gidelim, o patrondan intikamımızı alalım ya o şerefsizden. Hadi kanka.
Sen merak etme kanka, o iş bende.
Güzel. Tamam kanka. Hadi hemen yavaş dikkatlice sessizce çıkalım şöyle. Heh, güzel. Aman diyeyim ha. Yakalanmayalım kanka. Planı zaten sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Basit. Aha. Hey sen kimsin lan? Hemen söyle.
Ben Muhittin.
Sen bizim zorba sopacı Muhittin misin?
Evet.
Ah tamam Muhittin, tanıdım seni kanka ya. Hadi o zaman içeri geç, geç içeri.
Patron adında kutu var.
Vay ha kutu varmış. Demek kutu. İçeri geç. Geç bakalım içeri. Kanka planımız işliyor lan.
Kanka çaktırma.
He tamam kanka. Aha patron.
Hmm. Atayım ben şöyle şu kutuyu. Dur çıkırt. Ah beni seç. Lan bu ne lan? Lan al sana patron. Şşt, polis. Oo, korumalar saldırın. Eee saldırmayın, hemen patron silahını alayım. Bana bakın lan. Eğer siz saldırırsanız patronunuz ölür lan, öldürürüz. Patron hemen söyle silahlarını atsınlar. Lan patron. Korumalar silahlarınızı atsın. Allah belanı versin Faruk. Bana bak lan, bela okuma lan. Uzak durun, uzak durun. Bakın yemin ederim öldürürüm. Kanka sen üstte, üstteki patronla en yakın adamı paketledin mi?
Evet kanka, paketledim.
Tamam güzel, ben bunu kaldırayım. Yürü lan. Kanka kaçacağım. Kaçacağız buradan, hadi hadi. Ulan bittin sen Faruk. Yürü lan yürü. Buradan kaçacağım oğlum. Ya he. He he.
Tabi tabi tabi.
Ya gördün mü lan, kankam da seninle dalga geçiyor. Ulan sizin. Ha bak koçum. Yavaş ol, yavaş gel lan. Ağır ol lan, hadi ağır ol. Kanka patronun arabasını çalıp arabasını alıp giderim. Ah kanka işte geldik. Geliyoruz.
Faruk, sen bu evi nereden biliyorsun?
Ya kanka burası benim arkadaşımın eviydi. Öldü sonra evde bana kaldı.
He tamam.
Tamam kanka. Hadi geç lan. Kanka şunun ellerini bağlasana ya. Bağla şunun ellerini. Hadi lan hadi. Kanka bağlayalım. Hadi lan hadi. Bağla şunun ellerini kanka, aman diyeyim kaçmasın.
Getiriyorum kanka Ezi'yi.
Getir kanka Ezi'yi, getir getir. Faruk bak sen bittin oğlum. Bittin lan, seni lahmacun gibi yiyeceğim oğlum. Hop hop yavaş ye koçum, yavaş ye. Kapıyı kilitledim ha, çıkırt. Gel lan gel. Gel lan garaja gel. İzik. Gel lan. Seni bağlayacağız burada. Hadi lan hadi. Ulan Faruk senin. Dur bayıltayım şöyle. Aaaa, Abdullah ne yaptı? Kalk hadi bağlayalım şunu.
Kanka ne güzel artık korumanın kostümünü çıkardık.
Ya kanka ya ben korkuyorum ya. Ya bizi polis bulsa? Ne yapacağız biz ha?
Bilmiyorum kanka, bulmazlar ya inşallah.
Ya bilmiyorum kanka ya. İnşallah olmaz ya, yapmaz. Şimdi kankacığım gel şunun cezasını verelim. Lan! Ne var lan, neye geldiniz? Oğlum bana bak, benimle düzgün konuş lan. Kankacığım bu sana ne yaptı ha? Konuş söyle kanka, ne yaptı ha, ne yaptı? Şerefsiz herif seni. Namussuz.
Benim elektriğimi çaldı, suyumu çaldı, arabamı çaldı. Beni korumalarına dövdürttü. Daha neler yaptı.
Ulan vay şerefsiz vay. Kanka bu başka bir şey. Oğlum başka bir şey kalmadı ki. Oğlum sen başka neler yapmışsın? Daha neler yaptı ya. Ulan şerefsiz. Hem beni de bak şey yaptın. Ulan seni masaya yatırıp sabaha kadar.
<clears throat> Oğlum ne diyorsun lan?
Hayır oğlum sabaha kadar döveceğim işte. Allah Allah. Lan sen de mi fesatsın? Tövbe estağfurullah, estağfurullah tövbe.
Neyse lan, geberteceğim seni, öldüreceğim. Alalım şunu kanka. Getirelim, o bir yere taşıyalım. Orada onu bitireceğim. Ah yapmayın lan lan yapmayın, acıtıyor lan. Ah.
Lan şerefsiz, al lan al. Ne oldu ha, beni de öldürürken iyiydi, al. Al lan al. Senden intikam alacağım.
Ulan ölme lan ölme. Ölme lan ölme. Al lan. Kimsin lan sen? Kimsin lan? Ölme lan ölme. Ölme lan ölme. Şerefsiz herif. Namussuz seni. İnsanları zorla şey yapıyorsun. Al lan. Bittin sen lan. Ölme lan ölme. Ölme lan, bittin sen.
Yeter lan yeter, adam öldü zaten, yeter.
Yetmez ulan yetmez. Bunun gibi şerefsizlere yetmez. Neyse kanka, sen bunu sırtına al taşı, bunu yakalım ya, iyice ortadan çıkaralım.
Getiriyorum kanka eziği.
Getir kanka getir, sırtına al şunu. Getir ya, yakalım şunu. Şerefsiz.
Ah aldım sırtıma. Oh.
Hadi kanka ya. Oğlum bak korkuyorum zaten, ben tıpok yataktım, nereden nereye geldim. Açayım kapıyı şöyle. Çıkırt. Lan sıkışmış. Tamam açtım kanka. Kanka hemen hadi hadi gel kanka. Şöyle şu ağaca atalım gitsin ya. Ağaca şu atalım, ondan sonra yakalım yandıralım, ceset görünmesin, bitsin kanka. At şöyle, at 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 at. Ben de çakmağı getirip geliyorum.
Kanka benzin bidonu döküyorum.
Aynen kanka ya, evet. Dök benzin bitonunu. Heh. Dök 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 dök. Oo iyice dök. Yansın salak yansın. Ben de şöyle çıkırt çıkırt çıkırt. Ah yanıyor güzel kanka, yansın yansın. Oh yandı. Oğlum adam köm kömür oldu, aleve çevrildi lan.
Yansın it herif.
Evet ya. <laughs> Ah yandı işte bu da, ne yapalım. Lan kanka Muzaffer. Aa!
Lan. Lan ne oluyor, Faruk vuruldu. Ah ben de vuruldum.
Ah, sniper var.